Yapamadığını evladım yaptı bana. Ömer'im sağ olsaydı bunların hiçbirine izin vermezdi. Eminim şu anda mezarda kemikleri sızlıyordur.
Anne böyle bir şey nasıl söylersin?
Çünkü öyle hissediyorum Aslı.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Ben bu zamana kadar ne seni ne de babamı utandıracak hiçbir şey yapmadım. Ben sadece aşık oldum.
Aşık mı oldun Aslı? Aşık oldun. Ne kadar aşık oldun kızım? Anneni ezip geçecek kadar mı?
Anne neler söylüyorsun? Sen benim bu dünyada değişmeyeceğim tek kişisin.
Buradan bakınca çoktan değişmiş gibi görünüyorsun Aslı. Öyle olmasaydı dün yaşananlar yaşanmazdı. Aslı, sana defalarca söyledim, beni dinlemedin. Gözümün içine baka baka bana yalan söyledin. Bu mu bana verdiğin değer?
Ama anne.
Aması maması yok Aslı. Ben seni bu yaşa getirinceye kadar ne kadar çok şey çektim. Bir Allah bir de ben biliyorum. Aslı sen de biliyorsun sandım ama farkında bile değilsin. Benim üzülmemi istemediğini söylüyorsun ya Aslı. Madem öyle bir karar vereceksin. Ya aşkın ya da ben.
Anne yalvarırım. Beni bir seçim yapmak zorunda bırakma, yalvarırım.
Aslı, sana son sözüm bu. Ya aşktan vazgeçeceksin ya da Burak'ı seçersen bir daha bana anne deme.